Bak öbür tavuklar da geldi.
Hı. Baba bu ne şey?
Bak. Seni seviyor hepsi değil mi?
Baba, baba burada giyiyor.
O da geliyor babacığım. Çağır gelin de.
Giyin.
Hadi sizi bekliyorum.
O baba giyiyor bana yanıyor.
Hadi sev.
Oh, baba yakamadı kokuyor.
<laughs> Yakalayamadın mı?
Hı.
Aa. Çok mu yaramaz bunlar ya?
Buraya yanıyor. Baba bu götürmeyi anlamıyor. Bana yana değil, bana yana değil. Bak bir şey yapma yana.
Onun yanına deleye.
Sana yapma yapma.
Delin bakayım delin. Delin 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 delin. Delin eli acı gelin.
Şimdi şimdi basın.
Acı gelin. Acı gelin siz.